Hepinize merhaba arkadaşlar. HOAXER T V ekranlarına hoş geldiniz. Ben Burak Can Sam. Sizlerle birlikte Moonlight oynamaya kaldığımız devam ediyoruz. Ee, dükkanı açacağım ben direkt. Dükkan yapacağım. Yoktu biliyorum. Nasıl oldu dükkanınız diyeceksin. Geçen bölümde yoktu diye hatırlıyorum. Ee, ya da vardı, emin değilim. Şöyle şeyler yaptım ben. Ee, eski zırhlarımız e, ve ayakkabımız. Yani şu çelik çizmeler ve kumaş göğüslerini ben değiştirdim. Ee, video dışı ben biraz baktım. Ne, ne yapayım, ne edeyim, ne daha iyi, ne daha güzel falan mekan diye. Ee, bu demir miğferin, demir miğfer serisi, yani bu ikincisi var bizde. Her tarafı sonra en iyi miğfer olduğunu gördük. Ee, gördüm daha doğrusu ben. Sonra çelik göğüs zırhı yapmaya karar verdim. Çünkü baktım zırhlar içinde en iyisi çelik göğüs zırhı. Keza aynı şekilde ayakkabı içerisinde de e, en iyi ayakkabının demir çizme olduğunu gördüm. Zaten bunları e, biz e, ikisini yapacağız. İkisini yapacağız direkt. Hedefimiz o yönde. İkisini yapacağız. Üçüncü, yani zindanda ikisi yapmadan katılmaz. Bitirilemez zindan diye düşünüyorum ben kendi açımdan. E, onun için bunları yaptım. Bunları da satacağım hatta, bu artık ikiye mi üçe mi koyarım, kim alır bilmiyorum. üç K'ya koymayı düşünüyorum. Çizmelere de öyle fiyat çizip biçeceğim. Çizme ve göğüsle. Neyse dükkanımızı açalım. Biz şu anda dur bakayım, önce bir çıkayım dükkandan. Şunda bir şey var mı alınacak? E, hepsini almış. Buradan almış, tamam. Dükkanı açalım. Millet gelsin, satışını yapalım. Paramı alalım diyorum. Dükkanı açtık. Buyurun buyurun buyurun. Ee, şurada da bir sürü eşya var hatta daha satmadığımız. Onları da alayım. Bak nasıl oluyorsa anlamıyorum. Ben eski itemlere e, yani e, şey zindanına, ne zindandı o? Ee, bir önceki zindanı işte adını hatırlayamadım. Bayağı büyük ilgi var. Ne koysak tık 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 alınıyor böyle. Ama yeni zindana gittiği zaman bazen satışı zor oluyor. Bazen millet almıyor falan böyle. Kalıyorum ben de, niye almıyorsunuz etmiyorsunuz? Biraz bekletiyorlar diyorlar. Acaba almıyor diyorlar. Arada gitmek gerekiyor da işe yarıyor mu acaba onlara bilmiyorum da. Gözlerimde yok değil benim yani kendi adıma. Ee, iki tane ne koy. Bir tane ne koy. Kitap sayfaları, kağıtları koyalım. Bunları direkt oraya attım ki bunları zaten satmaya e, büyük dükkanda tamamen satıştırmaya gerek yok. İndirimden gitsin bunlar diyeceğim itemlar. Ee, var mı başka bakıyorum. Sen de koyayım hatta oraya, değmezsin sen. Çünkü taneni biz ondan satıyoruz diye hatırlıyorum. Ya ikiden atıyormuşuz falan. Değmezsin. Ee, orada durmaya. Ee, bir on tane daha koyalım şundan, alıyorlar bunu. Güle güle, gene bekleriz, gene bekleriz. Kitaplarımı alın, şöyle alayım, güzel güzel.
Güle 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 güle, gene bekleriz. Güle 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 güle. Oo, iyi kazanç, iyi kazanç. Şöyle kendini yeniliyorum bak hızlı hızlı. Çünkü neden alınıyor? Alıcı var, anlatabiliyor muyum? Alıcı var, anlatabiliyor muyum? Mevzu sen direkt alıcı buluyoruz. Geç oraya da koyuyoruz da onu almam şart. Bunu da buraya koydum da niye koydum? Gerek yoktu aslında bence ona. Ee, size gel, e, şu itemleri bırakalım. Siz, sen ve sen buranın item'ısın. Şimdi buraya iki item koyacağım. Bunları alacağım buradan. Ee, direkt ee, seni koy. Seni niye aldım ki ben? Geri gel. Seni at, seni at. Tamam, bekleyin. Ee, şuradakileri de alayım ben. Şuradaki boşları da al, al. Doldur geri. Şuradan git. Ee, istek yapsan da alamazsın. Neyse bekletmeyin sizi daha fazla. Belli söz çünkü bunlar gidiyormuş. Ben öyle okudum. Ee, çünkü dükkan geçirmelerine baktığım zaman öyle anladım ben. Oh, oh. Sat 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 sat. Oh, oh. Mis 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 mis. Vallahi akıyor bu gece derece kadar yani bir kazanç. Ee, ne koyalım? dört tane senden, beş tane senden koyalım. Ee, dur dur sen istiyorsun değil mi? Sana ben koyacağım. Dur dur sana koyacağım, bekle beni. Ee, sana özel ee, şu dörtlüyü alıyorum şuradan. Ee, sana bir üç K fiyat seçiyorum. üç, üç üç yüz seçtim hatta. üç, iki, üç, bir, iki, üç. üç, üç yüz seçtim. Belki alan çıkar sizden de. Keza aynı şekilde sana da bir üç üç yüz seçelim. üç üç yüz gayet okey dedi. Güzel. üç yüz okey dedi, güzel. Ben bunu üç beş yüz yaparım, satarım. Bir daha satarsam eğer. Hatta sen üç beş yüz üç. Hatta ben seni direkt dört yaparım. Direkt dört yapayım ben seni direkt. Direkt dört yapayım direkt. Ee, üç, iki, bir, sıfır, dört yap direkt seni mesela. Bu kağıtta yapıyorsa aslında ben bu şeyle gidebilirim yani eşya yap satışına girebilirim. dörde bile olur olur dedi. Sıkıntı yok dedi dörde bile. dört üstü fazla olur da dört iyi fiyat. Koy koy e, suyundan da koy koy suyundan da. Şuraya gel, e, üç tane seni koy. Bekliyoruz bakalım ne kadar alacak, ne kadar gidecek, elimde ne kadar ne bitecek. E, sevdiğim tüm ürünlere emin değilim bu konuda. Çünkü e, akşamüstü olmak üzere. Ki oldu hatta akşamüstü.
Şurada bir şeyler var mıydı falan var diye hatırlıyorum. Bunlar da artık yani ayarlama çıkıyor bunlar da artık. Buyurun abicim, ablacım ne bakmışsın abicim, yardım edeyim abicim, ablacım, ablacım. Bu abla direkt hedefini belliyim senin zaten alacağın şey. Eyvallah eyvallah. Maalesef ucuz bir şey yok burada, indirimde ürünler, daha doğrusu ucuz bir şeyden kastımız. E, kusura bakmayın, kusura bakmayın. E, şuraya gel, e, dört tane çak. Ablacım güle güle. Şuraya bir dört tane çak. Seri beklemedeyiz. E, eyvallah eyvallah eyvallah. Güzel güzel güzel. Ee, şu şuyu koyalım. Ee, şuraya da şu beşliği koyalım. Bekleyelim alıcılarımızı ki dükkan kapanma saati yaklaşıyor. Ee, şey var biz şey aldım atlamıyorum da saat satıcı vardı. Dükkan satıcı şuraya koydum itemlardan. Ama onu almadım çünkü o zaman da gelir yüzde on oranında düşüyordu. yüzde on muydu neydi düşüşü. Ben de bunu istemediğim için dedim ki abicim sen direkt bana şey olarak geliyorsun, hiç gerek yok dedim. Sen direkt e, ücret mukabilini arttır dedim. Gerek yok dedim sana. İndirim şey bir tane daha alabilirim. Ee, öyle şey yapabilirim. Satacak bir şeyim var mıydı? Yok sana maalesef. Boşuna geldiğin gibi oldu ama neyse. Ee, dükkan son ürünlerini satmak üzereyken dükkanda e, ürün şey oldu. Ee, bir onu atalım şuraya bakalım ne olacak ne bitecek. Alıyorum millet, alıyorum millet, tamam dede. Dede indirimde ürünüm yok dede. Dede indirim ürünü koymadık bu sefer. Bugün indirimde ürünümüz yok dede. Dedeciğim. Dedeciğim. Sahip çıkalım dedeciğime. Mumdan çıkmıştı yallah. Dükkan kapandı şu anda. Elimizde iki ürün kaldı. Keza aynı şekilde de ee, burada dört, sekiz, dokuz ürünümüz kaldı toplam yani satmadığımız. Çok kâr ettik mi edemedik diye düşünüyorum ben. Bakacağım buradan kadar kâr etmek onlara bakacağım. yirmi iki bin para. kırk dört bindi. Birinin ee, satın alınma durumu geliyor gibi satın alıyoruz. Vuhu, satın alıyoruz. Vuhu. Hadi item dolması kaldı. Vuhu. Bu dükkandan direkt item alabiliyoruz. Şaşırdım. Şöyle şuraya koy. Şunu da hatta şöyle yapacağım. Sonra geldiğimde şunu al, bunu al, bunu ver, şunu verme diye yapacağım, ayarlayacağım orayı. Bunun tanesi kaç satıyor mesela? on iki. on ikiliyi ben direkt mesela şey koyarım. Alta direkt şey koyarım. Hatta direkt bunları e, alayım buradan. E, altılı al. Üçlüyü de al. Şuraya bak bir de. E, onun altında cevabım yok. Tamam. Bunları buraya koyacağım ben.
Ee, şimdi gerekli item'ına bakacağım ben senin. Çünkü senin item'ın hazır. Gel beni al diyorsun direkt. kırk beş K parayı görünce ben. Şimdi bakıyorum. Sen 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 ha. Senin demir çelik göğsün ikinci versiyonu yüz e, artı can veriyor. sekiz hızdan düşüyor ama önemli mi bilemiyorum. Ayakkabı kaç artırıyor mesela hızı? sekiz dört daha biz on iki. Hız mı düşeceğiz? Neyse artık düşelim. Önemli değil. Yeter ki güçlü olsunlar. Bu düşme mesela hız. Öyle bir eksisi var. Ha, arttan eksisi ha. Var var. İki tane kütük lazım bana. Tamam. İki kütüğe ihtiyacım var. Ana. Şimdi ben kendimi çok zeki sanıyordum da sayın kardeşlerim. E ben seni sat, çelik çizmeyi satmışım ben. Üstümdeki benim çelik çizme değil miymiş? Ha demir, aman yüreğime indi ya. Demir yapacaktım ben, doğru doğru, yüreğime indi bir an ya. Ama artı yirmi beş, artı elli, artı otuz, artı yirmi, yirmi beş. Yanlışını satmışım ben. Oy li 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 li, yanlışını satmışım ben. Yanlışını satmışım. Neyse ben bunu artık sonra halledeyim ben bunu. Bunu videoya hiç yansıtmayayım direkt. Ben şunu yapmaya oynayayım o zaman direkt. İki tane oduna ihtiyacımız var, tamam. Aga ben bunu nasıl yapmışım? Bu da şey önceki yerden geldiğimiz işareti. İlk yerden hani biz direkt e, golem zindanındaki golemleri hallettiğimiz için artık boss'unu yendiğimiz için direkt buraya şey olarak geliyor. Hadi sen getir. Işınlanma, ışınlanma olarak direkt gidiyorum. Çünkü boss yok. Öldürüp geri dönemiyorum. Direkt oradan ışınlanma atıyor sonuna geldiği zaman. Ya ben nasıl sattım ya? Kafamı seveyim ben ya. O daha fazla eder demek ki. Neyse artık ee, onu ben video dışı yaparım artık. Öyle karar alayım kendimce. Yani ben de oynasam fark etmez sonuçta daha iyi be ben boşuna yere düştüm oradan. Gel bakayım sen. Dur seni de alayım da. Gel bakayım sen, açıl ağzını tam. Buga girdin. Ne oluyor oğlum, buga girdin. Şimdi buradan seri ilerleyelim. Sana gelelim hop. Ay niye aldım ben, sana koyacaktım pardon. Şöyle devam et. Şöyle gel. Ee, Tamam, topladın sen. Aç ağzını. Bunlar da bir insana. Eee, şimdi buradan bakındığımız zaman map'ten açalım bir böyle böyle gitmişim. Buraya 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 buraya. Şuradan şöyle gidelim. Bir daha gel. Şu tarafa oynayalım bu sefer de. Ah ya helal be reis be. Daha hiç odun bulamadık değil mi biz? Bir tane oduna ihtiyacım var ama hiç odun bulamadık. Öf. Ne diyorsun sen? Kırık katana. Acaba biz bu kırıklar buluyor da mesela. Kırıklar mesela ileride silah olarak karşımıza getirilebiliyor mu? Tabii kırık katana bana mesela ileride satın alacağım bir katana olsa mesela. Vuruş, vuruşunu vuruşunu bilmiyorum etmem ama hani gücünü şunu bunu ben hızlı tut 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 sevdiğim için kısa kılıç kullanıyorum mesela. Öyle bir özelliği var bunun. Böyle devam. Hiç uğraşma. Direkt git bölümü geç. Bak ondan var. Normal küçükten yok. Küçük lazım bize. Aa. Küçük verir misin gidin bize? Kutuklayın bizi. Kutuklayın, kutuklayın. Bizi kutuklayın. Neyse devam şöyle. Ben nasıl sarayım senden ya? En son bir arada olunca bakarız sen de olunca. Bazen yeterli gelmiyor vuruş. Tek daha alamıyoruz. Bunları aç ağzını. Burayı aç. Sen değil la, sen değil. Sen bir dur. Ha, seni toplayacağım. Aç ağzını. Al bunları da. Ee, şöyle bir atlayalım. Ee, sen açsın al. Başka evet, sen durma gel. Siz durun orada. Gerekirse eli malzemeleri de çoğaltabiliriz. Sıkıntı değil o. Aga abi sen niye atlamadın peki reis? Bazen işine geliyor da atlıyorsun. Sen de art olmaya başladın. Sen de gel baba elime. Ee, şu aşağısı var gibi gördüm şimdi. Atlayayım ben be. Hı, tamam. Seni kullanalım. Seni de biz bir sağ dedim burayı.
Ya abi bunu nasıl ya? Alın zehirlenme hadi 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 zehirlenme hadi zehirlenme. Şimdi aşırı hale geldi. Çok da güzel item de vermedin şahsen. Ben o kadar zorladım ettim senin içine falan düşmeken derdim de. O kadar da değmedin yani. Birazcık da beni hayal kırıklığına uğrattın. Neyse. E, mapping yapalım bir aşağı in. Şöyle git, şöyle git, şöyle. Aa, aşağı burada da yok muymuş? E, şunu bir kıralım. Şuradan geç, şöyle geç, şöyle git. Direkt boss'u fight'ı, hiç uğraşmayalım, boss'u fight yapalım. Yapalım. Geçtim ama yani ben de geçebildim. Kelimen ya abi sen fazlasın, sen fazlasın, sen fazlasın. Sen fazla değilsin. Git. Ee, nasıl üç tane sadece mantar var ya? Sen fazlasın gel. Ee, iki, dört, odun yok, odun yok. Bir daha mecburen ben ee, geleceğim gibi düşünüyorum. Öleceğimi hissediyorum çünkü yalan yok. Devam. Gel buraya. Bam, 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 bam. Güzel hareketin ikisini birlikte avladık. Ha, içinden bir şey çıkmış. Ee, şöyle mi böyle mi? Hadi yukarı deneyelim. Yukarıdan gidelim. Da sen gel direkt satışa. Sen gel. Sen dur dur sen gelme. Sen gelme namussuz. Sen direkt satışa. Sen direkt satışa. Ee, sizi ben elime almak istiyorum. Bakıyorum başka yok tam. Şöyle gel. Ee, seni alırsın. Başka bir şey de almazsın. Ha, seni de alırsın dur. Başka bir şey almasın değil mi? Ee, evet demek istiyorum son cevabına. Şuradan gidelim. Allah Allah, oyun beni boğulsa götürdü. Öleceğimi biliyorum ama denemek istiyorum en azından.
Canım olsa belki yapardım chat. Yani canım olsa yapardım belki arkadaşlar, chat mi diyorsun ya? Ağzı aşkına sürekli Twitch izleyici. Aha bitiyor mu kalan işi? Hayır, canım olsa ben bunu yemiştim ya. Canım olsa ben bunu yemiştim ya. Abi ucu ucuna kaybettim, gördünüz, ben bunu yemiştim rahat ya. Aa, çok rahat ben bunu yemiştim ya. Lan ben bu bitiriyordum ben bunu. Canım olsa çok rahat yemiştim ben bunu. Kendim. Ya böyle de olmadı arkadaş ya. Kasabaya gidiyorum mecburen, elimdekilerini boşaltıyorum ediyorum. Göreceğiz. Şimdi sen gel, açıl ağzını. Ver verebileceğin kadarını abine. Ee, şöyle gidiyoruz biz dükkana. Haydi gidelim lim lim şeker ezelim lim lim, bu sefer de dükkan açalım, dükkanı açalım lim lim. Ben bakalım lim lim ne oluyor bakalım, burada dükkanı açtık gelmediler. Ee, şuraya aç, yandakilerini ver, iki tane miydi, üç tane miydi? Ee, yıl, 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 şuraya böyle bir şey vardı gibi geldi gibi gördüydüm. Gelmemiş. Dükkan daha direkt ben şeyi item alsam ya, onu uğraşacağım. Dur neyse şuraya bir koyayım. Alabilecek kadarını aldıralım. Sonra seni item alalım. Sonra gelip dükkana yap. Item yaptıralım. Tamamdır. Selamünaleyküm abi, biz geldik. Ee, senin seviye ikine geçiyoruz direkt. Evet. Ayakkabı ben nasıl değiştirdim şimdi, ayakkabısız kaldım ya. Ben ona da sinir oldum şu anda. Çünkü bakıyorum şuraya. Artı elli, artı otuz, yani otuz, kırk, elli. elli verecek bu, bu. Benim şimdi bundan ihtiyacım var. Bunu da ben yapmamışım. Şimdi o zaman bunu satmışım yanlışlıkla. Şu anda yavaş yavaş artı basmaya da geçeceğiz. Yavaş satmada otuz üç bin falandır büyük ihtimalle. Diğer ayakkabıyı hallettim de ben. Selamünaleyküm, buyurun buyurun abilerim ablalarım, buyurun buyurun. Ee, yok yok, seni alacağım ben. Çünkü senin koyacak yerim var.
Aldık hepsini. Seni koyduk ha. Kitaplar önemli ya. Şunu yakalım, kitapları alayım mesela. Benim kitaplar önemli. Sen şu şuradan kalan koy. D M galak. Şuradan kitapların birini satışa çıkartayım ben ya. Buyur emmi, buyur buyur, güle güle ben yemek emim benim. Şu kitapların birini satışa koysak gene kar kardır. Kitapları toplamaya başlayayım ben şuradan. Kitapları direkt satışa koyacağım. Güle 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 gene bekleriz. Şöyle de kitap koyalım. Buyurun buyurun. Hep müşteri geldi, hep müşteri geldi. Açın yolu. Yani elim o kadar dolu ki dükkan açmaya bile sıkıntı yaşıyorum ya. Tamam. Emmi güle güle. Orada da bir sürü item var. Gerek toplayın onları. Çöplerim zaten benim onlar. Ee, sana yedi yüz yirmi mi demişiz biz? sekiz yüz yirmi diyelim hadi. Şöyle alacağım kadarını aldırayım üstüme. Tamam. Her planımda gelip direkt yenisini koyup yapmam lazım bunu benim mecburen. Çünkü el dolu. Neyi dolu. Güle güle gene bekleriz. Güle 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 gene bekleriz. Gene bekleriz. Şurada bir beşliği at. Şuraya da gel. Bir beşliği at. Güle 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 gene bekleriz. Şuraya ben bir uğrayayım arkaya. iki üç şey alabiliyorsam. Aldığım kadar bile kârdır. Güle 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 gene bekleriz. Gene bekleriz güle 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 güle. Şöyle bir e, beşlik hız tozu atalım. Sonra bu tozdan iksir yapılıyor mu? Hız iksiri falan yapılıyor mu acaba? Düşünceler düşünceler. Bir dakika bir dakika. Ablacım bir dakika bekleyeceğim seni. Kusura bakmayın, arkadaki malları düzenliyorduk. E, mal alıp satıyorduk, şey yapıyorduk, malları düzenliyoruz. Başka bir şey var mı? Yok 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 yok. Mok mok mok. Kip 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 kip. Zaten e, zırhımızı da seviye ikiye getirdik. Çelik göğüs zırhı ikiye getirdik yani. E, siz gitseniz mi acaba? Çok mu boş yaptınız burada? Emmi ürünü satın da sen de sen şu ucuza git bir şeyler al, topla orayı. Sonra gel buradan bir şey de al. Öf oradan zaman. Teyzemin ablamın direkt alacaklar var, direkt hedeflerine gidiyorlar. Mı acaba? Mı acaba oldu?
Amcacığım bak soğanımız var, şeyimiz var, git bak bir şeyler al, sen seversin bunları. Planları al, ilginç. Şaşırıyorum. Teyzem bunu aldı, şaşırıyorum. Güle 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 güle, gene bekleriz, gene bekleriz, güle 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 güle. Elimiz halen full ya, tut bitiremedik. Buyurun buyurun, dükkana güzel mallarım var, beklerim, buyurun buyurun buyurun. Güle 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 güle. Güle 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 güle. Güle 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 güle, gene bekleriz. Şurayı ben bir doldurayım yeniden. Ee, sen de alırsın bir şeyler belli. Ee, güle güle. Hoş geldin abim, hoş geldin abim. Abime ne vereyim abime, ne vereyim abime? Abi mallarımız burada. Tezgahta gördüğünüz gibi mallar. Buyurun abim, buyurun abim. Ee, artık kapıyı açacağım resmen ya. Benim silahım, ekipmanım varsa yazacağım var, yoktur diye ya. Resmen ya. Gelirsiniz dükkana, uçturursunuz. Ablacım, boş veriyorsunuz, bir şey alıyorsunuz ablacım. Yapmayın böyle ablacım. Şimdi şuraya bakın, ne satabilirim diye düşünüyorum. Seni satayım. Ee, şuraya gelin onda e, seni satayım. Güle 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 güle, gene bekleriz, gene bekleriz. Bu ablam şey alır değil mi bu ablam? Sen almazsın, sen silah istiyorsun sadece. Senin ürünün belli, senin ürünün de bize yok ablacığım. Kusura bakma. Ee, şöyle bir adlamış gibi oldum zaten benim yerime. Tamam. Sen neden var mısın? Niye koydum ki bir daha altı tane daha ekstra. Seni al, seni at. Bir on, bir on, bir on bekleriz efendim. Bir on, bir on. Güzel, güzel, güzel. Bol bol gelin, bol bol gelin, alın alın. Elimdeki ürünlerim bitmiş bulunmakta efendim. Elimdeki tüm ürünlerim satılmış bulunmakta şu anda. Ee, elimde sadece bunlar var. Ee, bunlarla idare edeceğiz maalesef sevgili insanlar. Güle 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 güle. Dükkanın kapanma saati gelmiş. Biz ürünlerimizi yeterince satamadık. Elimizde hatta bir sürü ürün kaldı. Artık yapacak bir şey yok bu konuda. Kazandığım kadarıyla kalacağız yani. De az buz da para kazanmadık şimdi yani. on sekiz bin, bir on yedi bin kazandık. Galiba on yedi on sekiz kazandık. Daha mı fazla yoksa bakalım.
on dokuz bin dört yüz kırk altıymış. Güzel para. Ee, şimdi şuraya düzenleyelim. Ee, bir üç tane şuraya atalım. Bir on tane şuraya atalım. Ee, bir atlayalım, ondan sonra bir altıyı şuraya atalım. Ee, elimizde bunlar kaldı. Bunları da depoya koyalım. Ee, şimdi ben göğüs zırhını yapmak istiyorum zaten. Hedefimi yaptığım için ee, bu videoyu da sonuna gelebileceğimi düşünüyorum. Hani kısa olmuştur, video uzun olmuştur bilemiyorum. Ee, ama videonun sonuna geleceğim arkadaşlar. Ee, şurada uyuyum, uyanayım mı gerek yok. Uyuyup uyanmaya direkt video sonlandıralım. Sonuna ne edersem. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenebilirsiniz. Değilseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Farklı oyunlar, farklı videoda görüşünceye dek hoşça kalın.